Herhalde Ekrem Bey'in işleri çok yoğun. Onun için bir türlü okula gelip şöyle güzelinden bir bağış yapamıyor diye. Demek kısmet bugüneymiş, ne güzel.
Ay, ay, yani hayret bir şeysin. Hayır canım, hiç alakası yok. Biz çok çok daha hayırlı bir iş için geldik Fitnoş.
Ah, hayırlı bir iş mi? Yoksa sizin Selena'yı bizim hış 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 Behlül'e mi isteyeceksiniz? Verdim gitti.
Yok canım, şimdi niye karıştırıyorsun Selena'yı, Behlül'ü falan? Hiç alakası yok.
Ne bileyim canım, hayırlı bir iş için deyince eh, ben de bir ümit işte.
Yok canım yok. Ee, Ekrem'cim hadi söylesene artık.
Kızlar, bence şimdi okulumuzda vedalaşalım çünkü birkaç saniye sonra kaydımız silinecek.
Şşt, susun bakayım, fısır fısır konuşmayın öyle. Ekrem'cim hadi artık uzatma, söyle.
Neyi söyleyeyim Aslı'cığım?
Ne demek neyi söyleyeyim canım? Ee, buraya niye geldiğimizi tabii ki.
Biz buraya niye geldik?
Ay ne demek buraya niye geldik? Ha, hayatım bu üç beslemenin kayıtlarını aldıracaktık ya, unuttun mu? Ay sen de herhalde şaka yapıyorsun değil mi?
Kayıtlarını mı alacaktık? <laughs> Niye böyle bir şey yapalım ki?
Yapmıyor musun canım? Ay şimdi düşüp bayılacağım Ekrem. Dün kendi ağzında söyledin ya. Bu üç cadının kayıtlarını alalım, devlet yatılı okullarına falan verelim. Hem maddi hem manevi kurtuluruz bunlardan, atarız sokaklara dedin.
Aslı'cığım saçmalıyorsun. Niye alalım kayıtlarını kızlarımızın bu okuldan? Onlar bizim canımız, yiyenlerimiz. Elbette bu okulda okuyacaklar.
Ama ama...
Ama aması filan yok Aslı'cığım. Özellikle senden rica etmiştim. Kızlarımız hakkında öyle besleme, ezik filan gibi laflar kullanma diye. Onlar bizim kızlarımız.
Ekrem tatlım. Fitnatçım yemin ederim ki bu, bu beslemelerin kaydını almaya gelmiştik buraya. Ne oldu bilmiyorum adama.
Ee, bana da öyle geliyor ki Ekrem Bey yüklü bir bağış yapmak istiyor. Ben bütün o konuşmalardan bunu çıkardım. <laughs>